Evet, su buradan çıkıyor. Şöyle bazaların içlerine varana kadar her yer su. Hala akıyor ya, ne kesilmesi ya, şuraya bak. Bilgisayarlar bile mahvolmuş ya.
Buraya ne yaptın? Buraya da gelir öyle.
Ha, bütün eşyalar pert.
Oradan küreklerini alsan bile siyah
Dur şurayı videoya alayım da.
Ha? Baksana ötekiler de gitmiş kaldı.
Neresi ıslandı?
Ya o geçti o tarafa.
O şeylerin önüne şey koy, bırak.
Ne koyayım ki o?
Odaların önüne ne bileyim, halıyı kaldırma, halı çeksin, bırak.
Ne koyayım, ne koyayım ha? Ya zaten yapıyoruz ha. Ondan yani yok.
O banyodaki şeyleri meyleri koy oraya, geçmesin öbür tarafa. İşim ben ya. Ya yarım saattir durduramıyoruz. Bu kadar su.